MÜBERRA. Ah ki yanıp duran bu bendeki can kadir değil. Candan içre canan arar geceler ahir değil. Bir rüyadır yansıyor ellerim soğuk, gönlüm viran. Açan bir gül, ağlayan bir sümbül, aşka çare değil. Dizeler takip ediyor, sayfalar eriyor katar katar. Her yanda uğultun alıyor beni, bu kulaklar sağır değil. Akan yaşım bana senden kalan bir ab-ı hayat. Kande akar, kande kanar, bunca yaş sedef değil. Muhabbet aşkın perçini, kalem kaynak tutmuyor. Her kelime seni anıyor, unutmak mümkün değil. Sabah yeli çöllerden koparıp getirirken hacı kumları, zerde zerde benzi solar günün, menekşeler şifa değil. Hasret değil, vuslat değil, hicran değil, ger kim bile. Senden bana yadigardır aşk, aleme paydaş değil.